Merhabalar, ben İdil'i uyuttum ve hemen telefonu elime alıp sizinle biraz sohbet edelim dedim. Şimdi bu YouTube'la ilgili de bu video çekme işiyle ilgili biraz küçük bir şey, yani bir sizinle dertleşeyim. Ya kameraya bakıp konuşmak insanı gerçekten çok garip hissettiriyor. Ee, ya telefonu alıyorsun, eline kamerayı alıyorsun. Bir de ben telefonu çekiyorum, çünkü biraz size fazla amatörce gelebilir ama böyle başladım. Ee, açıyorsun, video çekiyorsun, işte aa beğenmedim, saçım böyleymiş, ses tonum böyleymiş falan deyip tekrar başa alıyorsun, çekiyorsun. Bir de yani ister istemez video çekince ses tonun değişiyor. Ee, böyle bir olduğundan daha farklı görünme isteği oluyor galiba. E, samimi de olmak istiyorsun. E, samimi olayım derken işte telefonu açar açma işte şey spontane gelişsin diyorsun her şey ama öyle olmuyormuş. Yani bu telefonu, bu kamerayı eline almadan önce bir kafanda taslak oluşturmak gerekiyormuş. Yani öyle. Bir de ben bugün videolar çektim. İşte temizlik falan, saçla ilgili falan. Ee, niye bu videoları çekiyorum? Çünkü ben e, bir şeyleri yapmadan önce e, motive olmak için bu tür izliyorum yani. YouTube'dan açıp işte şu temizlik videoymuş, şu bu videolarını izliyorum. Yani ben izlediğim için o yüzden bu videoları çektim. Hadi size iyi seyirler o zaman. <laughs> Kış ne gülüyorsun kış? Ne gülüyorsun sen? Ne gülüyorsun? Sen ne yapıyorsun orada? Ay ayaklarına bakın. Sen ne yapıyorsun? Kıs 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 kıs. Piş, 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 piş.
Babuş.
Evet. Ee, biz şimdi akşam için lahmacun yapacağız. Ee, ışık da çok güzel vuruyor. Neyse. Hadi biz lahmacun yapmaya başlayalım.
Evet, biz lahmacun için hazırladık, fırına gönderdik. Burada her köşe başında bir fırın bulabilirsiniz Urfa'da. Ee, onlar da hamurunu yapıp pişirip e, gidip oradan alıyoruz. Böyle şu şekilde içini göstereyim. Bu şekilde oldu içi. Ee, bol acılı, bol biberli. Ee, bize afiyet olsun o zaman. Selam, ben saçlarımı bir toplayayım. Ee, hangi düzleştirici kullanıyorum? Fakirin bu taraklı düzleştiricilerinden kullanıyorum. Memnun muyum? Yani memnunum. Hadi ben başlayayım. Ne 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 İdil. Ne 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 ne. Oo, ne oldu? Ne oldu sana? Oy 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 oy. Ne oldu? Sıkıldın mı sen? Sıkıldın mı sen? Al bakalım. Oy, sıkılmış benim kızım. Sıkılmışsın ama. Oo. Oo. Ne anlatıyorsun sen? <laughs> Sen ne anlatıyorsun bakalım? Ben şimdi buzdolabının içini falan boşalttım. Ne yapacağız? Buzdolabını temizleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Tamam. Daha sonra.